İnegöl'de meydana gelen kazada kontrolden çıkan otomobil şarampole uçtu. Kazada 6 kişi yaralandı.
Abi arabada bir şey kalmamış.
Araba ters ya.
Alınan bilgilere göre kaza İnegöl'e bağlı Çiftlik ile Edebe yol ayrımında meydana geldi.
İnşallah zaten.
Henüz sürücüsü öğrenilemeyen 6 kişinin bulunduğu araç bayır aşağı indiği sırada sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetme sonucu kontrolden çıktı.
Solladıkları araba şey yapıyor zaten haber veriyor.
Yol kenarındaki ağaca çarpan araç şarampole uçtu. Bu sırada arkasından gelen bir başka sürücünün kazayı görmesi üzerine 112 ve jandarma ekiplerine haber verdi.
Su götürecekler. Tekrar kazılmasın diye.
Yenice buradan nasıl gidecek suya?
Abi şurada yukarıda.
İhbar üzerine olay yerine çok sayıda ambulans, jandarma ve itfaiye arama kurtarma ekipleri sevk edildi.
Ağaca şey yapan herhalde oradan da böyle. Çok hızlıymış.
Buradan giriş burada. Buradaki ağacı devirmiş. Oradan oraya vurmuş.
Canpazarının yaşandığı yerde kaza yerine gelen ekipler araç içerisinde sıkışan Serdar Ş, Remzi K, Murat B, Cabir C, Yavuz C ve Can D isimli 6 kişiyi kurtardı.
Solladıkları araba şey yapıyor zaten. Hani yolun durumunu da çek şimdi bu.
Yaralı olarak kurtarılan şahıslar kaza yerindeki sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından ambulanslarla İnegöl Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. 6 yaralının sağlık durumunun iyi olduğu, kazayla ilgili soruşturmanın ise sürdüğü öğrenildi.
Abi arabada bir şey kalmamış.
Araba ters ya.
6 kişi buradan sağa çıkmış.